Bu değerlendirmeler kapsamında
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son bir hafta içinde vaka sayısı en çok artan ve azalan illeri sosyal medya hesabından paylaştı. Buna göre vaka sayısı en çok artan iller arasında Bolu'da yer aldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçen haftaya göre yüz bin nüfusa karşılık gelen haftalık vaka sayısı en çok artan ve en çok azalan illeri paylaştı. on on altı Nisan'da en fazla vakanın görüldüğü iller arasında sekizinci sırada olan Bolu'da yüzde altmış bir virgül doksan beş artış ile on yedi yirmi üç Nisan arasında illere göre her yüz bin kişide görülen Covid on dokuz vaka sayılarına yansıdı. on on altı Nisan haftasında yüz bin kişide dört yüz kırk iki virgül on sekiz olan vaka sayısı on yedi yirmi üç Nisan haftasında ise beş yüz dört virgül on üçe yükseldi.
Türkiye'nin sağlıkta geldiği seviyenin
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından yaptığı duyuruda en çok artışın yaşandığı illerin Zonguldak, Gümüşhane, Kırşehir, Ağrı, Giresun, Karaman, Erzurum, Bolu, Kars ve Hakkari olduğunu belirtti. Vaka artışının en çok azaldığı iller ise Yalova, Kastamonu, Çanakkale, Samsun ve Yozgat oldu.
Türkiye bu süreçte.